Selamlar, bugün ambar alışverişimde geldim. Gerçekten ambarda fiyatlar oldukça uygun ve çok güzel şeyler getiriyorlar. Bu yüzden ambardan alışveriş yapmaya bayılıyorum açıkçası. Kışlık birkaç bir şey buldum hoşuma giden, onlardan aldım. Onları size göstermek istedim. İlk olarak göstereceğim, bunu da ambardan almıştım. Bu eşortman şöyle beyaz. Altı böyle lastikli. Buna takım olsun diye bir tane sivit aldım. Onu göstereceğim. Bu çok hoşuma gitmişti. Çünkü ben böyle fermuarlı sivitlere bayılıyorum. Şöyle içi de zaten yumuş yumuş. Bunu şöyle 400'e almışım. Bu fermuar kısmında açılabiliyor. Yani şuraya kadar zaten açılıyor. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Ben bir diğer parçamızı gösteriyorum. Bu da gerçekten pembesi çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Bu biraz daha böyle crop tarzı. Yani biraz daha kısa diğerine göre. Diğeri uzundu. Şöyle. Fiyatı da 300. Yani oldukça fiyatları çok uygun yani sivitlere göre. Farklı yerlerde çok pahalı oluyor. Ve son olarak da ambara gittiğimde çanta almadan dönemiyorum. Şöyle. Tam böyle sonbaharlık bir böyle el çantası. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Ya da bunu buradan böyle takabiliyoruz. Fiyatı da 150. Biliyorum, benim çok hoşuma gitti. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda yazın. Hangisini daha çok beğendiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.